Çocuklar mutfak topluyorum. Ne oluyor? Ne bu ses ya? Aa, eve Hello Neighbor geldi. Çocuklar kaçın. Kaçın ya kaçın. Ya sen bizim evimizde ne işin var? Niye geldin yine bizim evimize? Çocuklar Hello. Ya senin bizim evde ne işin var? Onur kaç. Onur kaç. Hello Neighbor geliyor. Onur kaç. Ya çocuğumu bırak çocuğum. Sen niye bizim eve geldin? Ne işin var burada ya? Gider misin? Ya gider misin? Ya ne işin var? Git. Evet iyi yaptın Devran, iyi yaptın. Saldırın ona, saldırın gitsin evimizden, saldırın gitsin evimizden. Saldırın ona Onur, saldır saldır. Terliklerle saldırın gitsin.
Isırdım.
Isırdın mı Hello Neighbor'ı? O sana top attı Devran, sana top attı. At terliği ona, at. Kafasına at terliği, at at at. Gitsin evimizden, kovun şunu evimizden. Ya niye, ne işin var? Onur gitti saklandı Devran, bulamıyorum Hello Neighbor'ı. Şuraya bakalım gel. Bakalım buraya gel gel gel, koş koş koş.
Anne benim odama da.
Burada yok, burada yok. Senin odana bakalım gel. Ya evimize Hello Neighbor girdi, şimdi de saklandı, bulamıyoruz. Az önce buradaydı, şimdi nereye gitti?
Galiba. Benim odama bakalım.
Senin odana da bakalım da şuraya da bakalım. Burada da yok. Allah Allah, Hello Neighbor evimizde saklandı. Kapı açılmıyor. Kesin orada, kesin orada. Açın kapıyı. Aa burada, evet burada çocuklar burada. Devran ne yapalım? Işıkları mı kapattınız?
Burada çantam.
Işıkları kapatmayın, dur kork- korkutur bizi.
Dur şuradan yok.
Ne oldu Onur, ne oldu? Aa, çık artık şu evimizden, çocukları korkuttun, gider misin ya? Geçemezsin, geçemezsin, git evimizden. Git evimizden. Bana terlik getirin. Terlik at Onur, gitsin evimizden, git. Git evimizden. Çıkar, aç kapıyı, aç. Devran buraya gel. Bırak çocuğumu, bıraksana. Ya Onur'u nereye götürüyorsun? Devran koş, kurtar kardeşini. Ya Onur'u getirir misin? Gel, gel buraya. Git buradan git. Devran gel, kapıyı kapatacağım çabuk. Girin girin girin. Hello Neighbor gelir. Git git git.